Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber yeni mouse'umu göstereceğim. Şöyle bir de ışığımızı yakalım. Güzel duruyor muyuz? Tabii ki de. Ateş ediyoruz aga. Bir de buradan bak, bir de buradan bak, bir de buradan bak, çirkinim değil mi? O zaman senin gözün kör. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Videoda arkadaşlar size yeni klavyemi göstereceğim. Yine böyle hoşuma gitti. Aldım. Bu yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyorum. <laughs> Çünkü bilmiyorum kaç para olduğunu. Size şöyle bir klavyede başladım arkadaşlar. Şöyle bir ilk başta göstereyim. Böyle bir klavye. Kablosuz klavye, Türkçe, cool klavye. iki nokta dört gigabayt hızla şey yapabiliyor. beş metre, beş metre kablosuz kullanım mesafesi. Dayanıklı, dayanıklı yüz beş tuşlar. Tak çalıştır. Yani Windows doksan sekiz N T, iki bin M E, X P, Vista, Windows yedi, S, Windows on destekler yazmışlar. Bir de bakalım burada ne varmış. Teknik özellikleri: materyal A B S, boyut dört yüz kırk iki yüz elli iki nokta yirmi beş mili, anahtar sayısı yüz beş, dil Türkçe, anahtar kaplaması baskı U V, çalışma mesafesi beş metre arkadaşlar. Çalışma akımı on beş M A, çalışma volt, voltajı üç nokta A, pardon üç nokta volt, anahtar yaşam süresi on milyon kez. Destek Windows doksan sekiz N T, iki bin M P, X P, Vista, Windows yedi, sekiz, Windows on, pil iki X A A kumanda pil. Üretici ithalatçı firma nar, neyse firmaya gerek yok. Yeşilköy İstanbul'dan gelmiş bulan Giresun'a. Ben de aldım. Neyse klavyeyi açalım. Şöyle her zamanki gibi açalım. Buradan da böyle kavrayalım. Ters açmışız. <laughs> Neyse şöyle ters taraf arkadaşlar. Burada ne varmış? Kablosuz klavye. Ha, burada da şeyi var. U S B'si. Evet. Arkadaşlar klavye şu an elimde. Naylonda. Hemen şu naylonu bir çıkartalım. O klavye elime geldi zaten. Klavye bu arkadaşlar. Hoşuma gitti diye aldım. Böyle güzel bir klavye. Bakayım bu neymiş? Hmm. Bu pilli mi lan? Ya da şey zaten çalışacak mı? Size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir bakın.
Güzel yani klavye. Şu taraflar turuncu. Bu taraflar beyaz. Bu taraflar yeşil. Güzel bir klavye. Bunu birazcıktan test edelim. Bakalım. Yani dokunuşa göre iyi aslında arkadaşlar. Dur bir ayarlayayım şunu. Dokunuşa göre iyi aslında arkadaşlar. Yani ben hoşuma giderek aldım bu klavyeyi. Hoşuma gitmese almazdım zaten. Sarsması yok. Boşluk yok bir yerde. Ama klavye ağır basıyor hafiften. Yani bak şimdi. Bir şu klavyeye basayım. Bu hafif basıyor hafiften. Bu da biraz ağır hareket ediyor. Yani ağır basıyor. Bu da arkadaşlar benim üçüncü videom. <laughs> Sabahtan beri video çekiyorum yani. Az önceden beri video çekiyorum. Yani değişik değişik üç tane güzel video çektim. Bu da son videom. Evet arkadaşlar, klavyeyi bir test edelim. İlk başta şunu bir çıkartmam lazım. Ama hangisi abi? Abi hangisi abi? Ne çıktı? Ana mouse çıkmış lan. Evet, bu sefer mouse çıktı. Şöyle bir eski mouse'umu geri doğru atayım. Eski mouse'umu kullanmayacağım. Yeni mouse'umu kullanacağım. Yani bunu kullanacağım. Buraya daha çok yakışacağını inanıyorum. O yüzden bunu da takalım. Hemen şöyle bir takalım. Evet, ses geldi abi. Bakalım. Buna pil mi lazım lan? Evet, pil lazım. Yok dur. Bu neymiş? Ha, mouse yükleniyor diyor. Tamam, yüklendi. E, yüklenmemiş hala. Hmm, dur bir şunun pilini takayım. Bu normalde kullandığım ışıktı. Şimdilik bunun pilini takmaya çalışayım. Bakayım belki olur. Olmadı bunu yeni pil alırım bir tane. Yok. Pil lazım. Da bu pil buna olur mu ya? İnşallah olur. Bir daha bakkala gitmem. Bu saatte bakkallar açık değildir zaten. Aa, siktir olmuyor.
Bakalım başka pilden. O zaman ben pil bulayım geleyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gittim aldım bakkaldan. Bir çikolata molası. Bu çikolatayı ondan sonra tamam mı? Devam edelim arkadaşlar. İki tane pile yedi buçuk lira verdim, duracak. Evet arkadaşlar, ışığı yandı. Aa, dur. Şöyle göstereyim. Kapsüle bastığım zaman ışığı yandı arkadaşlar. Bu arada iki tane kalem pilmiş arkadaşlar. Bir tane değilmiş. Hemen böyle size bir göstereyim arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir yazıya bastığım zaman burada görüyorsunuz zaten. Bir basıyorum. Bir şey yapıyorum. Yastık, ne haber? Evet arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi yazıyor. Şöyle bir silelim. Sildi. Şöyle bakın, sildi. Sonra öyle bir YouTube'a direkt. YouTube. Aa, dur, yanlış yazdım. Şöyle bir girdim. YouTube'a bastım. YouTube sağa bastım. <laughs> Şöyle hemen bir așkı ödemiş yazalım. Dur. Hop. Așkı ödemiş iki <laughs> ne oğlum? De, demiş. Ve bizim kanal geldi. seksen sekiz tane videom var. Tamam mı hacı? beş kişi izlemiş bunu. iki gün önce atmışım. Kaza yaptım, onu da atmıştım. yedi gün önce yirmi iki kişi izlemiş. kırk dokuz abonem var. Biz bu aboneyi çoğaltırız arkadaşlar. Yaza doğru çoğaltırız. Oğlum ben nasıl konuşuyorum lan öyle, çoğaltırız mı çoğaltırız. Neyse bir daha lan. Neyse lan bir şey yaptım. Neyse arkadaşlar, klavyemiz çalışıyormuş. Onu görmüş olduk. Klavyenin güzel yani. Böyle hoşuma gitti. Bir de tam böyle şu tarafa oturduğu için bu klavyeyi aldım. O yüzden güzel yani, hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Kapatıyorum. Görüşürüz.